Ha doğru.
Biber toplayacak.
Bu hafta toplayacak mısınız siz?
Bizim haftanın 3 günü var.
Aldın mı hamur içinden?
Var burada da.
Hadi hepsini de çıkarız. Hamur oraya çıkınca.
Ben oturup bakmayan diye.
Sen kalkma, bir iyi kötü çıkarız. Otur sen.
Ben karışmam.
Burayı yakacağım.
Hatice sesin gitmiş.
Ben geldim.
Oturuyor bak. Şuraya çıkarsın. Tamam dursun o zaman.
Yapacak mısın?
Şimdi bu üç elmas var. Ekmek olacak.
Burada iki kesim var gı, hamur.
Ha?
İki kesim var. Bunun hepsini katmer mi edecek?
Yok yok.
Edeceksiniz.
Ayarlarız onu.
İki kesim burada var. İki kesim de orada var galiba.
Yanımızda yok ya, hamur bir tecik yaptı.
He, tamam o zaman az bir şey kalmış. İki kesim şurada var. Küçük küçük. Az da orada var.
Maşallah. Yörük oğlan deyip deyip bir şey
Börekler tamam mı?
Tamam şey.
Katmere geçtik. Ha, katmere geçmişler. Garaj katmeri.
Haşhaşlarımız yapılsın diye.
Siz üstüne haşhaş etmiyor musunuz?
Ne diyor?
Ne yapıyoruz?
Biz de üstüne yapınca. O buralı değil. O Ispartalı. Gelin gelmiş işte. Yolu düşmüş şaşmış.
Buralı oldu. Bitti o iş.
<laughs> Örenköy'e.
Ha, senin köyünden ya bu.
He? Tabii tabii, eşi Örenköylü. Bizim köye gelin gelmiş.
Ama yine bizim buraya gelin gelmişsin. Yani.
Aynen, yine garaja gelmiş oldu.
Eşin buralı olduğu için bu tarafa gelmiş. Tamam yaşamasın yani. Bizim buranın gelini yani.
Yaşamamış ama dönmüş dolaşmış seni buraya getirmiş yani.
Döndü dolaştı geldi garaja girdi.
O yağdan değilsen. Ver
Ekmek de var.
Ekmek daha. Biz elin gurbetine gidiyoruz. Bizimkiler de buraya gelmiş.
Aynen.
Çek.
Vallahi o kadar sıcak ki saunada gibi insan ha. Terim terim ter döküyor.
Vallahi iyi ki geldin.
<laughs> Akıyor akıyor.
Ekmek verelim ha.
Oraya koy.
Orada
Şunu üstüne koyalım.
Nasıl? Ha ben nasıl?
Aynen oraya seriver. Alması kolay olur.
Hamur yok mu sizin orada? Abla tepsiye bir doldur vereyim mi? Uvaladıklarını.
Hatice'nin burada az var melese. Yuvalanık az kalmış burada.
Daha gelmedi gelmedi.
Gelmedi.
Hadi Özlem yırttım vallahi bugün.
Ha?
Bugün yırttım.
Niye?
Orada bir kesim var. İki kesim hamurumuz kalmış. Hatice iki kesim hamur kalmış.
Niye kız?
Şeyden çevirmekten.
Tandırdan mı? Ama şey memnun olmasa zor olsa hani Allah razı olsun yıktım böyle.
Hayır ondan yırttım gayrı.
Benim diye çok tandırımıza terbiyelim.
Görümce bir işten kaçmış, gelini iş vermiş.
He?
Görümcelikten kaçmışsın sen.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ben ekmekçiyim. Görümce mörümce değilim.
<laughs> Ben ameleyim de.
Aynen öyle.
Amelelik yapıyorum ben de.
Şöyle
Ben de gelmeyeceğim ama hiçbir şey
Tamam çek. Al götür.
Biz de karışmayız.
Eliniz mahkum yavrum ne yapacağız?
Herkes kendi kafasına göre takılır.
Aynen aynen aşkım. Hiç kimseye bir şey diyemez.
Biz de aynı.
Geçim ehliyiz.
Al peyniri.
<laughs> Geçim ehliyiz de.
Aynen öyle.
Onlar bana karışır, ben onlara karışmam. Bir de benim ben Onlar
Geçim ehliyiz.
Ama ne belişeceğiz Allah'ın aşkına, dünya kaç günlük.
şu ölümlü dünyada kim kime ne
Aynen ya. Ne kalp kırmaya gelir ne de üzmeye.
Herkes iyi olsun, boş ver. Hiç gerek yok.
Her şey sevgi, muhabbet karşılıklı.
Kimin yolunda sabaha kalkacağımız Allah.
Onlar iyi olsun.
Açayım, onlar benim kapımı açsın.
Aynen.
Aynen öyle. Hepimiz için öyle.